Bu arada Tolga Bey de sunumunu paylaşabilir. bin dokuz yüz seksen altı yılından beri faaliyet gösteren firmamız, savunma sanayine yönelik telekom çözümleri, elektronik kartların tasarım ve üretimi, anahtar teslim projeler konularında kablolu ve kablosuz iletişim sistemlerinin geliştirilmesi, üretilmesi ile özel telefon santralleri ve bunların çevre birimleri ve I P çağrı merkezi üretimi alanlarında sahip olduğu tecrübeleri içeren sunumunu gerçekleştirecek. Tolga Bey, buyurun.
Evet, merhabalar. Ben Tolga Kanıntürk, e, Karel Savunma Sanayi İş Geliştirme Grup Müdürüyüm.
Buyurun.
Öncelikle sektör firmalarımızın birbirini daha iyi tanıması, yakınlaşması ve düzenlenen bu etkinlikte emeği geçen e, SAHA İstanbul ve SAHA Expo çalışanlarına teşekkür ederek sunuma başlamak istiyorum. Evet, e, Karel'e genel bir bakışta bulunacak olursak eğer, Karel bin dokuz yüz seksen altı yılında üç kardeşin bir araya gelerek kurul-, kurduğu bir firma. Telekomünikasyon alanında faaliyet gösteren yüzde yüz Türk sermayeli bir firma. İsmini de Kardeşler Elektronik'in e, kısaltmasından alan bir firma.
Sunumunuzu göremiyoruz yalnız e, Tolga Bey.
E, o zaman şöyle bir şey yapalım. Geldi mi?
Tamam. Geliyor. Tam ekran yaparsak. Şimdi tamam.
Tamam mı?
Teşekkürler.
Tamam, peki. Ee, evet, sunumun şu ilk kısmına gelelim o zaman tekrar. Ee, dediğim gibi bin dokuz yüz seksen altı yılında kurulmuş, üç kardeşin kurduğu, ismini de Kardeşler Elektronik kısaltmasından alan yüzde yüz Türk sermayeli bir şirket. Kurulduğu ilk yılda e, Karel ilk Türkiye'nin küçük sayısal telefon santralini kendi tasarlayarak üretmiş. Ardından bu alandaki ürün gamını e, genişleterek e, farklı santrallerde de e, uzmanlığını arttırmış. Ülkemizin e, dünya ölçeğinde bir değeri haline gelmiş bir firma. Bugün telefon santralleri konusunda Karel firmamız dünya ölçeğinde on beşinci e, en büyük, Avrupa'nın e, en büyük üçüncü firması konumunda. Türkiye'de de telekomünikasyon konusunda e, bilişim üreticisi olarak birincilik pozisyonunu yıllara sahip koruyan bir firma. Karel firmamızın yıllık cirosu yaklaşık yüz elli milyon dolar. Halkımız Karel'i biraz daha e, ticari ürünler tarafında tanıyor ama yaklaşık bu cironun yüzde otuzu e, savunma sanayinden geliyor. Savunma sanayinde de e, esas oyunculara ü-, üretim yapan, e, doğrudan üretim yapan, onların tasarımını üreten ya da kendi tasarım ürünlerini, e, üreterek teslimatını yapan bir firma konumunda. Toplam kapasitesi itibariyle yıllık on milyon kart, bir milyon parça üretme kapasitesine sahip olan bir firmamız. Karel'imiz, e, yıllık cirosunun yaklaşık yüzde sekizini Ar Ge'ye ayıran, e, toplam iki bin beş yüz personelde Ar Ge'si, e, Ar Ge personeli olarak iki yüz personele sahip olan bir Firmamız e, nerede diyecek olursanız tabii ki Türkiye'de, merkezi İstanbul'da, Ankara'da Ar-Ge merkezi ve üretim tesisleri bulunan bir firmamız. Ağırlıklı olarak ticaretini, ticari ürünlerde ihracat gerçekleştirmekle beraber son dönemde e, savunma ürünleriyle ilgili olarak da dünyada e, bulunduğu alanda kendini gösteren bir firma. Bugüne kadar Karel e, otuzun üzerinde ülkede satış yapmayı e, başarmış olan bir konumda. Araştırma Geliştirme Merkezimiz eskiden Sincan Sanayi Bölgesi'nde üretim tesislerinde bulunmakla beraber iki bin dört yılında Teknopark Yasası'ndan faydalanmak üzere Bilkent Üniversitesi kampüsünde bir akademi sanayi işbirliği merkezi olan Cyberpark'a taşınmış bir e, özel bir merkezimiz var. Bu merkezde komünikasyon alanında tasarım geliştirme, donanım gömülü yazılım etkinlikleri dışında biraz daha ürün çeşitliliğini arttırmak adına aviyonik sistemler, navigasyon sistemleri, hatta gündeminde olan Türkiye'nin bir konu olarak elektrikli araçlar konusunda da birçok tasarım yapan bir Ar-Ge araştırma merkezimiz var. Burada belki de altını çizeceğimiz konu savunma alanında şu olabilir. Karel'in geliştirdiği hiçbir ürün yurt dışı lisans ve Novan bağımlılığı içermeyen, tamamen Türk mühendislerimizin tasarımları olan ürünler niteliğinde. Üretim kapasitesi olarak bakacak olursak en son teknolojili otuz bin metrekarelik bir üretim tesisine sahibiz. Burada on altı adet yüzey montaj hattı var. Bu, bu hatlarımız hızlı ve hassas üretim için gerekli olan tüm çağdaş donanıma sahip olan e, hatlar. Altını biraz çizerek bahsetmek istiyorum on altı hattan. Bu on altı hat yüzey montaj hattı dediğimiz bir anlamda aslına bakarsanız bu alanda Türkiye'nin en büyük makine parkına sahibiz diyebiliriz. Kalite güvencesiyle ilgili savunma sanayinin gerekleri kalite güvence belgelerine sahibiz. Daha da belge almak üzerine faaliyetlerimiz sürüyor. Burada I A T F dediğimiz bir e, otomotiv sektörüne ait bir kalite güvence belgesi var. Karel olarak bu alanda da elektrikli araçlar önde olmak üzere bu alanda da faaliyetler yürütüyoruz. E, değişik bir konu olduğu için söylüyorum. Bu alanda da yaptığımız bazı ürünlerin ilk e, satış potansiyelini yurt içinden önce yurt dışında yakalama fırsatını bulduğumuz bir dönem içerisindeyiz. Faaliyet alanlarımıza gelecek olursak savunma sanayi çözümleri anlatacağım. O yüzden çok da fazla burada detay girmiyorum özet olarak ama şunu söyleyebilirim. E, Karel bir tasarım evi olduğu kadar oldukça kapsamlı, geniş bir üretim evi de. Bu anlamda SAHA İstanbul üyelerine şöyle bir mesaj vermek mümkün. Ürünleri e, olup e, üretim kapasitesi olmayan ya da üretilebilirliğini sağlamak adına mühendislik desteği alma aşamasında olan firmalarla e, birlikte çalışmak konusunda açık politikaya sahip olan bir firma Karel.
E, bu anlamda savunma sanayi çözümleri konusunda da destek olmak konusunda e, bu politikaya sahibiz. Telekom çözümlerimiz dediğimizde telekom çözümleri Karel'in kuruluş nedeni ve bilinen yüzü. Türkiye'nin iş yeri trafiğinin yaklaşık yüzde ellisi Karel sistemler üzerinden gerçekleşiyor. İnsanlar masasında, dağıtım odalarında, koridorlarında Karel markasını biliyor, görüyor, dokunuyor, her gün kullanıyor. Bu dönemde de telekom çözümleri kapsamında şehir hastanelerinde de oldukça önemli projelerin altına imza atmış olan bir şirket Karel. Elektronik üretim alanında da aslında başlangıç noktası biraz Arçelik oldu. Arçelik'in e, beyaz eşya alanındaki ürünlerinde kart üretimi konusunda e, birlikteliğimiz var. Bu milyonlarla ifade edilen kart üretim kapasitemiz biraz da beyaz eşya tarafından kaynaklanıyor. Ama benzer şekilde e, daha fazla teknoloji barındıran e, elektronik kartları da e, savunma sanayinin e, oyuncularına e, yapıyoruz. Tabii ki montan olarak e, beyaz eşyayla çok mukayese edilir boyutta değil. Savunma sanayinin genel yapısı itibariyle de diyebiliriz. Anahtar teslim projeler dediğimiz zaman telekom operatörlerine ürün tedariğinin yanı sıra servis e, sağlayıcısıyız. Hizmet sağlıyoruz. Onlar için bakım onarım hizmetleri veriyoruz. Mobil sistemler kuruyoruz, fiber optik hatlar düşüyoruz, mikrodalga linkler kuruyoruz, baz istasyonları kurulumu ve bakımın konusunda destek veriyoruz. Bu anlamda da Turkcell, Telekom, Vodafone gibi e, bilinen kuruluşlarla e, işbirliğimiz var. Savunma çözümleri faaliyet alanına gelecek olursak beş tane ana başlık altında konuyu toparlamak mümkün. Anahtarlama sistemleri, askeri araç sistemleri, havalimanı sistemleri, deniz sistemleri, özel tasarım çözümler diye gruplamak mümkün. Kısaca bunların hepsine e, değinecek olursak eğer, anahtarlama sistemlerinden başlayacaksak, bunun alt grubu olarak geniş alan I P ağ çözümleri, anahtarlama yönlendiriciler, sahra santralleri ve ağ geçitlerinden bahsetmek mümkün. Bu alanda reputasyonu sadece Türkiye'de değil, dünya ölçeğinde de e, ihracatını yaptığımız bilinen bir ürün olarak D S iki yüz T askeri I P e, telefon santralinden bahsetmek mümkün. Telli telsiz haberleşmede şebeke oluşturmak için e, geliştirilmiş askeri e, bir sahra santrali. Bu e, cihazla e, analog telefonlar e, ya da günümüzün en son teknolojiyle I P telefonları e, birbiriyle haberleşebilecek, bunlara santral oluşturabilecek yapıya sahip. Bunun dışında e, radyo linklerle uydu haberleşmesine de destek veren bir destek veren bir alt yapı, bir santral. Anlaşılması daha kolay olması açısından e, ekranda bir saha senaryosunu görebiliyorsunuz. Burada birbirinden uzak üç bölgede e, kurulmuş olan e, bölge, şey, e, bir e, telefon haberleşme hattı bölgelerinde radyo linklerle birbiriyle haberleşen bir e, konumda D S iki yüz T'nin pozisyonunu görüyorsunuz. Tabii D S iki yüz T gibi ürünler yanı sıra biraz daha içerik itibariyle e, özele kayan daha basit çözümler de keza bu ürün gamı içerisinde yer alıyor. Ağ geçidi bunlardan bir tanesi. Analog hatları, analog cihazları I P tabanlı haberleşmeye dahil etmek üzere geliştirdiğimiz bir ürün. E, bu anlamda bu üründe e, sadece Türkiye'de değil, e, yurt dışında da kullanılan bir ürün. Buna benzer başka bir ürünümüz telsiz analog hatlarını I P portlara çeviren bir ürünümüz de var. Bunlar tabii savunma sanayinin gerektirdiği sızdırmazlık ve şoklara dayanımlı yapılar. R E C yapısına uygun şekilde tasarlanmış yapılar. Dört telsizden e, dış, dış dünyaya haberleşme imkanı sunan on dört tane abonesi olan e, bir çözüm önerisi bu takip. Bu da keza D S iki yüz T gibi kendi içerisinde saha kullanımı benzer bir profilde görev ifa eden bir cihaz. Bunun dışında daha küçük cihazlar da var. Bunlar Ethernet anahtarlama, fiber optik medya dönüştürücüler olarak adlandırılan ürünlerimiz de var. Anahtarlama dediğimiz sistemler I P networklerinin vazgeçilmez bir parçası. Lokalde ve uzaktan bağlı birçok network'e entegre olan bir anahtarlama sistemi. Fiber optik medya dönüştürücüler ise çok kısaca anlatımı, anlatı, anlatacak olursak eğer, uzak mesafelerde görüşmeyi temin eden bakır hatlarımızı fiber optiğe çeviren bir ara modül. E, askeri araçlar, malumunuz Türkiye'de savunma sanayinde askeri araçlar konusunda oldukça yetkin firmalar var. E, bu firmalar sadece ülke özelinde değil, yurt dışında oldukça ciddi bir satış profili yakaladılar. Dolayısıyla bu cihazlar içerisinde kullanılacak olan elektronik cihazlarda da e, Karel, e, özellikle iç konuşma sistemlerinde kendi uzmanlık alanına yakın bir konu olan iç konuşma sistemlerinde bu araç üretici firmalara destek oluyor. E, ana grubu da iç konuşma sistemi dediğim gibi. İ K T yüz on telsiz arayüzlü iç konuşma sistemi üç kullanıcıdan dokuz kullanıcıya kadar iç konuşma e, imkanı sağlayan bir sistem. E, bunun farklı modelleri var, daha küçükleri, daha büyükleri var. Bunun dışında I P tabanlı olan ürünleri e, Aselsan adına üretiyoruz. E, gerektiğinde tasarım desteği de veriyoruz. Bu ürünlerin e, platform içerisindeki kullanımına senaryo olarak bakacak olursak, ana şebekeden e, benzer ürünleri birbirine bağlayarak, çoklayarak kullanıcı sayısını arttırdığımız yapılar aslında bunlar. E, deniz sistemleri e, Karel'in oldukça iddialı olduğu ve son dönemde ülkenin de platform sayısının çok artmasından dolayı e, buralarda da kullanım fırsatı bulunan, e, kullanılan cihazlar dört tane alt başlık altında incelemek mümkün. İç konuşma sistem çözümleri, gemi anahtarlama sistemleri, alarm anons sistemleri, gemi içi eğlence sistemleri e, olarak gruplamak mümkün. İç konuşma sistemlerinde M A S iki yüz diye bir cihazımız var. S A T ve benzeri botlarda kullandığımız, sadece Türkiye'de değil yurt dışına da satış yaptığımız, bu sene Katar'a teslimat yaptığımız bir ürün. otuz kullanıcıya kadar destekleyen, dış dünyayla da dört telsizle bağlantı kurabilen bir yapı. Benzer amaca hizmet eden ama farklı boyutta bir ürün olarak İ K T yüz bir A'dan bahsetmek mümkün. Bu da yüksek hızlı botlarda kullanım alanı olan ve keza yine sadece Türkiye'de değil yurt dışında da satış yaptığımız, bu senede yaptığımız bir ürünümüz. D S iki yüz A I P tabanlı gemi santrali ise e, biraz diğerlerinden boyut itibariyle oldukça büyük. Dolayısıyla amacı ve sağladığı hizmetler itibariyle daha büyük gemilerde kullanılan bir çözümümüz. Gemide dahili harici I P haberleşmeyi sağlayan rack yapısında, yani dolaba yerleştirilebilir yapı, yapıda bir santral, santral. Bu geminin büyüklüğüne göre kendi içerisinde başka santrallere bağlanabildiği gibi uydu haberleşmesine destek vererek geminin dış dünyayla da haberleşmesini sağlayan bir yapı. Ee, bununla beraber aslında bir paket çözüm gibi sunuyoruz ama e, alarm anons sistemi de başka bir ayrı bir ürün. E, genelde aynı dolap yapısı içerisinde kullanılan bir e, ilave özellik. Askeri gemilerde yer alan bölgesel ihtiyaçlara uygun genel ve lokal alarm, anons, müzik yayını yapma imkanını e, bu cihazla sağlıyoruz. Bu cihaz işte geminin e, ihtiyacı olduğu kaza, kırım, yangın, çatışma gibi alarm sinyallerini verdiği, ver, verebildiği gibi farklı kademelerdeki personelin kendi içinde haberleşmesi, bir üst komutayla haberleşmesi ya da komutanın merkezle haberleşmesi gibi imkanları gemiye sunan, e, ayrıca e, imkanları sunan bir yapıda. E, tabii ürünleri kutu kutu gösterince çok da anlaşılır olmuyor ama yine bir senaryo içerisinde anlatacak olursak jenerik gemide bir e, alarm anons sisteminin kullanım senaryosu böyle bir e, yapıyla anlamlı hale geliyor. E, ihtiyaca yönelik çözümlere gelecek olursak eğer Karel adına, tabii e, bahsettiğimiz ürünlerin, bundan önce bahsettiğim ürünlerin önemli olan önemli bir kısmı komünikasyon kısmındaydı. Burası biraz daha Karel'in mühendislik anlamındaki yetkinliğinin sonuçları olarak değerlendireceğimiz farklı ürünleri kendi bünyesinde barındıran bir e, faaliyet alanı.
Süreç kısa olduğundan dolayı seçilmiş olan ürünlerle ilgili bazı anlatımlarda bulunacağım. Yedek uçuş gösterge sistemimiz Hürkuş için e, yapılmış olan bir e, ürün. E, bu ürün e, olası bir platformdaki arıza durumunda seyir seferin devamını sağlamak üzere hem pilota hem yardımcı pilota kendi içindeki sensörlerle ufuk çizgisi, yönelim, açı, hız, yükseklik, I L S, TACAN gibi bilgileri sunan bir e, altyapı. Bu e, aslında ülkemiz adına da e, millileştirme, yerleştirme anlamında kritik bir adım. Yine kendi geliştirdiğimiz G P S ile beraber çalışan bir cihaz. E, şu anda gelinen aşama itibariyle e, güvenlik testlerinden geçtikten sonra e, platformlarda kullanılabilecek aşamaya gelmiş olacağız. E, benzer şekilde ülkemizin e, savunma sanayinde özellikle oldukça odak noktası, herkesin e, ilgisinin olduğu bilinen, tartışılan bir konu olarak bir motor konusu var. Malumunuz bu motor konusunda da e, Karel'in somut geliştirdiği, ürüne çevirdiği, üretim yaptığı bir üründen bahsetmek istiyorum. Bu da motor kontrol sistemi. Anka İnsansız Hava Platformu için T E İ'nin yaptığı P D yüz yetmiş motoru e, T E İ adına geliştirdiğimiz bir motor kontrol sistemi bu. E, gelinen aşama itibariyle e, yıllar hasarı mühendisliğin ardından şu anda üretime aktardığımız bir ürün. Yani burada şunun altını çizmek mümkün. Ülkemizin bir e, motor kontrol sistemi var e, ve Karel bu konuda sadece P D yüz yetmiş için değil, birçok motora da e, benzer desteği, donanım ve tasarım desteğini vermek için hazır olduğunu e, ifade etmek isterim. Serter e, e-bilgisayarı aslında bu da e, farklı bir yetkinlik. E, müşteriden gelen, Aselsan'dan gelen taleple başlayan bir ürün oldu, oluştu diyebilirim. İlk olarak aslında bir el bilgisayarı sonuçta ve ilk olarak Kara Kuvvetleri'nin topçu birliklerinde balistik hesaplama amaçlı kullanılan bir modeli geliştirildi. Daha sonra tekrar e, Aselsan için e, iç haberleşme sistemlerinde haberleşme kontrol el birimi e, olarak kullanılmak adına başka bir model de geliştirildi. Yani e, sonuçta müşterinin isteğine göre özel tasarımlarla el bilgisayarı yapabilecek yetkinliğe sahip olan bir firma Karel'imiz. E, Siptel I P e, tabanlı S I P telefonumuz ise kara, hava, deniz koşullarında yüksek titreşim ve şoka dayanıklı I P tabanlı bir telefon. Bu da kara platformlarında e, özellikle çok çok ciddi bir unsur. Buna karşı dayanımı yüksek olan bir telefon, e, I P tabanlı bir telefon.
E, genel olarak özetleyecek olursak eğer, e, araç uygulamaları konusunda ülkemizin de platform seviyesindeki yetkinlikleriyle e, paralel olarak iç konuşma ve e, sunumda pek de yer veremediğim elektronik ayna, dış dinleme, G P S, I N S gibi konuları da kendi içinde barındıran bir ürün gamına sahibiz. İşte e, Nurul'un Ejder'inde, Otokar'ın Kobra'sında, B M C'nin e, Kirpis'inde, e, Amazon'un Rula'nın, Aselsan'ın, şeyde, F N S S'in Kaplan'ında kullanılan ürünler bunlar aslında. E, gemi uygulamaları konusunda da son on yılda malumunuz ülkemiz birçok gemiyi imal etti, denize indirdi. Milgem'den tutun, D S T, L G D, Modship, e, birçok gemide iç konuşma ve alarm anons sistemi Karel ürünü olarak bir demirbaş haline geldi. Dolayısıyla bu anlamda lojistik destek anlamında da bu gemilerin bir ortaklanmış olan bir Karel noktası var. Benim kısa süre içerisinde Karel'in savunma sanayi bölümüyle ilgili çalışmamın özeti, ürünlerin özeti bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.